Merhaba Geometri Aşıkları. Bugün SUPARA yayınlarının TYT denemesinde çok güzel bir soruyla beraberiz. Soru hep beraber okuyalım. O noktasında dik kesişen D1 ve D2 doğrularının bulunduğu bir radar ekranına A ve K noktalarından aynı anda giriş yapan ve hızları aynı iki uçakla ilgili. A noktasından giriş yapan uçağın alfa açısı ile B noktasına kadar gittikten sonra rotasına doğrusal olarak devam ettiğinde K noktasından radara giriş yapan ve D2 doğrusu üzerinde hareket eden diğer uçakla çarpışacağı hesaplandığından uçağın B noktasından sonra rotası MCBD beta, alfa artı beta 90 derece ve BD uzunluğu 12 km, DC uzunluğu 9 km, AB eşittir BC olacak şekilde değiştiriliyor. K ile C arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz cümlelerin altını çizdim. İlk başta ne diyor? Aynı anda giriş yapıyor uçaklar radara ve hızları eşitmiş iki uçağın. Dolayısıyla aldıkları yollar eşit olacak. Aldıkları yollar eşittir. Bir de arkadaşlar ikinci uçak D2 doğrusu boyunca hareket ediyor. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İkinci uçak şu hat üzerinden geliyor. Peki arkadaşlarım, şimdi ben buradan bir dik attım. Şu açıya alfa artı beta 90 için alfa dedim. Buraya da beta dedim. Bu iki üçgen hipotenüsü aynı olduğu için burada belirtmişti AB eşittir BC. Eş üçgenler DC 9, BD 12'ymiş. O zaman beta'nın karşısı 9, beta'nın karşısı 9, alfanın karşısı 12, alfanın karşısı 12 diyorum. Burada bir kare oluşmuş oluyor. 12, 12. Şimdi eğer A noktasından gelen uçak bu şekilde düz devam etseydi buraya varacaktı ve bu diğer uçak da buradan gelecekti. Çarpışacaklardı. Peki uçakların hızları aynı olduğu için yollar aynıdır dedik. Yani şu A uçağının aldığı yol ile diğer K'dan gelen uçağın aldığı yol aynı. Peki arkadaşlar, A uçağının aldığı yolu bulalım. Dikkat ederseniz bu 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5 üçgeninin katı. Bu beta'nın karşısı 3'ün katı. O zaman bu buradaki beta açısının karşısı ne olacak? 3'ün katı olacak. Peki 3'ün katı olarak ne var? 21 var. Yani 3'ün 7 katı var. O zaman burası da 4'ün 7 katı 28 diyorum. 5'in 7 katı da ne olacak? 35 diyorum. Demek ki uçağın alacağı yol 35 birim. K'dan gelen uçağın aldığı yolda 35 birim olacak. Peki arkadaşlar 9 ile 12 topladım. Şurası 21. 28'den 21 çıktı. Şurada 7 birimlik bir uzunluk var. O zaman KC uzunluğu arkadaşlar 35 artı 7'den 42 birim olur. Sevgili arkadaşlar, cevabımız A seçeneği. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Teşekkür.